Merhabalar, ben Selçuk Tabakan. Beypazarı'ndayız Havuç Tarla Günü'nde ve üreticilerimizle birlikteyiz. Ee, hoş geldiniz. Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. İsmim Ali Turan. Turan Tarım şirketinin sahibiyim. Ziraat mühendisiyim. Danışmanlık ve üretimle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar. İsmim Hilmi Gürsoy. Eskişehir'de Palmiye Sebze'nin sahibiyim. kırk iki yaşındayım. Ee, yaklaşık yirmi beş yıldır çiftçiyim.
Bugün burada bir tarla günü gerçekleştirdik. Ee, organizasyonumuz hakkında ne düşünüyorsunuz? Bize e, görüşlerinizi bildirir misiniz acaba?
Bu organizasyonun çok başarılı olduğunu söylemek istiyorum. E, tabii ki uluslararası bir organizasyon. Bölgemiz için de çok faydalı olduğunu bir kez daha belirtmek gerekirse, çeşit tanıtımı anlamında tüm dünyada yapılan bir organizasyonun aynı organizasyon birebir yurt dışında da biz buna katılmıştık. Burada da aynısını görmekten gurur duyuyoruz. Buradaki çeşitlerle ilgili de bahsetmek gerekirse ürün gamı gayet geniş ve güzel çeşitlerle karşı karşıya kaldık. Geleceğe daha umutlu bakmamız için bizim önümüze ışık tuttuğunu gördük. Çok başarılı bir organizasyon. Bunun için ayrıca da teşekkür ediyoruz. Yurt dışından gelen Nunhems firması çalışanları olun, sizler olun. Böyle güzel bir ağırlanmadan dolayı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hilmi Bey, siz görüşlerinizi alalım.
Tarla gününü gayet başarılı buldum. Çeşitleri e, detaylı bir şekilde inceledik. E, detaylı bir şekilde anlatıldı.
Teşekkür ederiz. Biz burada e, aslında birçok ticari çeşitimizi gösteriyoruz. Biraz da üreticimizin ihtiyacına yönelik çeşitleri sunmaya çalışıyoruz. Hangi döneme ne için çeşit istiyorsa biz birebir bunları zengin portföyümüzde sunmaya çalışıyoruz. Burada yaklaşık sekiz çeşidimiz bulunmakta, sekiz ticari çeşidimiz bulunmakta ve bunun yanında arkamızdan gelen deneme çeşitlerimiz de bulunmakta. Biraz çeşitlerden konuşmak gerekirse beğendiğiniz çeşitler, aklınızda kalan çeşitler var mı Ali Bey?
Özellikle Tralians olsun, Dormore olsun, arkadan gelen numaralı çeşitler olsun. İşte önümüzdeki sezon için zaten ekmeği planlıyoruz biz bu çeşitleri ticari anlamda. Daha sonra mutfağımızda olan bu ıslahı devam eden çeşitlerimizin de portföyümüze katarak diğer yıllar içerisinde planlamamızda gerçekleştirmiş olacağız. Çok güzel çeşitler. Hakikaten özellikle üç şeyde çok ön plana çıkıyor. Kesinlikle renk kaliteleri çok güzel. Pürüzsüz bir cilde sahip. Kütleme diye tabir ettiğimiz sonlandırması ve tarlada beklemesi özellikle. Kırılganlığın olmaması gibi çeşitlerle diğer kullandığımız çeşitlerin yanında bunlar ön plana çıkıyor. Bu noktada Çimlenme, hakeza çimlenme oranları da gayet yüksek. İstediğimiz adette attığımız noktada alacağımız performansı burada da bir kez daha görmüş olduk ki bu yaklaşık üç ya da dördüncü lokasyon. Her lokasyonda da aynı verimi ve aynı verileri aldığımız için biz e, çok memnunuz. Yani güzel çeşitlerimiz var. Geleceğe ışık tutacak çeşitler ve mutluyuz yani bu konuda. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ediyoruz yani.
Teşekkür ederiz. Hilmi Bey, özellikle siz uzun süredir Nunhems'in çeşitlerini e, eken, değerlendiren birisiniz. Aynı zamanda bu sene de yeni çeşitlerimiz sizin üretim alanlarınızda mevcut. E, sizin buradaki yorumlarınız bizim için çok değerli. E, aklınızda kalan beğendiğiniz çeşitleri bizimle paylaşır mısınız?
Ben Eskişehir bölgesinde denemiştik e, biliyorsunuz. Orada da gayet başarılıydı. Burada da çeşitleri aynı performansı gördük. Gayet güzel. Seneye ekim planlamamızı aldık. Özellikle Trilans, Elegans, Dormere bu çeşitleri düşünüyoruz yani.